Unut beni. Ben de yangınlar gördüm. Ve İran'da alkol yok diyenin canına tükürürüm, gördünüz mü? Hem de Efes. İran'da kırbaç yedim. Kaybetme beni. Neydi buranın ismi?
Kere Neyhana.
Kerane mi?
Kere Neyhana.
Kere Neyhana.
Ha.
Şurada bir bina var. altı yedi tane mollayı asmışlar abi şu ağaçta. Hatay konuşmasına kaydı. Buradan Tolga'ya selamlar. Tebriz'den, İran'dan herkese sevgiler. Bu sefer tek başıma geziyorum ama <laughs> arkadaşım burada.
Arkadaşı burada.
Tebriz'den, Couchsurfing'den tanıştığım Araş. Geldik böyle kahve falan içiyoruz şimdi. Bir ne meydanı burası? Ark. Bura Ark meydanıymış abi. Geldik bir kahve içiyoruz şimdi. Tebriz gezim başlıyor. Bakalım İran için şu an için izlenimlerim on numara. Güzel gidiyoruz. <laughs> İşte yeni geldim daha.
Güzel biter.
Ha, İnşallah güzel güzel biter.
<laughs> İnşallah güzel biter.
Tabii ben her zamanki gibi hep sıkıntılı şeyleri soruyorum. Hep sıkıntılı olan olayları soruyorum. Tabii herkes tabii yine kamerayla bana bakıyor. Bir ülkeye geldim direkt çat diye çıkardık abi. Hala bakıyorlar.
Bakarlar abi.
<laughs> Vay.
Güzele bakarlar.
Araş müthiş İngilizce biliyor. Pardon, Türkçe biliyor. Ha, oğlum kafam döndü ya. O kadar yoldan sonra kafam döndü. Zaten burası biliyorsunuz Güney Azerbaycan başkenti diye geçiyor. Tebriz diye geçiyor. Buradan bütün Tebrizli arkadaşlarıma selam yolluyorum. Gezimiz başlıyor bakalım. Kendinize iyi bak. Sevgi yolla bakalım.
Bye bye.
Kızlar sana gülüyordu lan.
Arkadaşım da.
Sen var ya, sen çok çakalsın var ya.
Vay. Benim sevdiğim kızdı ya o.
Var ya. Vallahi mı?
<laughs> Evet.
Neyse dur şimdi videoyu sulandırma. Abi akşam böyle salaş gezi yapıyoruz. Brocum. Ara, araçla.
Baba. Ha.
Araç değil mi? Doğru söylüyorum.
Evet evet.
Araç ha. Araçla. Böyle kurabiye aldık. Müthiş lan tadı. Şu ikisine dört lira verdik abi. Yani İran'da ucuz geldi. Hat aldım. Sim kartı aldım. Ki bunlara detaylı bir video yapayım. İran için pratik bilgiler. Şu an Tebriz'i böyle walking tour olarak geziyoruz. Ee, yani sokakları böyle. Ben şu an sevdim. Her şey güzel görünüyor. Her şey...
Sevilmeyecek gibi değil yani.
Bak dur oğlum.
Onu söylemek istiyor.
Dur oğlum, milliyetçilik yapma hemen ya. Şeffaf ol, şeffaf. Şey, dövme serbest mi burada?
Hı?
Dövme.
Evet.
Hmm. Ben İran'la, İran hakkındaki bütün soruları bir soru cevap şeklinde seninle bir soru cevap yapalım, tamam mı?
Tamam. Sorun değil.
Terbiyet değil mi?
Terbiyet evet.
Terbiyet mi? Ee, caddesindeyiz.
Cadde.
Burası şey gibi, bizim Taksim tarafına falan benziyor.
Taksi.
Tebriz'in Taksim'iymiş burası. Büyük bir cadde. Terbiyet zaten terbiye yani. Bizdeki terbiye ile aynı. Güzel bir cadde burası. Biz akşamını çekelim. Gündüzünü çeker miyim bilmiyorum. Ama akşamının daha iyi olduğunu söyledi Araş.
Burası güzel. Burada bir de şey varmış. Sadece beş altı tane belli başlı meslek varmış. Onların da heykelleri var zaten. Ne bileyim eskilerden aynen.
Eskilerden.
Ayakkabı tamircisidir.
Hı. Berberdi, halı satıcı, dondurmacı falan.
İşte ne bileyim. Aynen berber, dondurmacı falan filan. Hani onların onlara istinaden şey koymuşlar buraya. Heykeller falan koymuşlar. Güzel yani burası. Bak halıcı mesela. Halıcı heykeli falan koymuşlar. Akşamı güzel en azından. Gündüzü nasıl olacak? Tabii ki de <laughs> bilmiyoruz.
Daha sıcak olacağım.
Daha sıcak olacak. Şu an inanılmaz bir soğuk var. Merhabalar. Merhaba. Kanala abone olmayı unutmayın. Kanala abone ol. Millet de her zaman gibi dalaşıyorum. Başımıza bir iş gelmez. Kırbaç yedim İran'da, kırbaç yedim. Yok yok.
on tane kırbaç yedim ya.
Ha, yok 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 yok. Yok öyle bir şeyler. Ama buraya geldiğiniz zaman kesinlikle buradan bir arkadaşınız olsun. İlk geldim indim mesela. Neresi şehir merkezi? Neresi şey, dili de anlamıyoruz tabii, Arapça çünkü. Arap alfabesi var. Kesinlikle bir İranlı bir arkadaş edinin. Abi şimdi o pazar gibi bir yerde neredesin? Aman kaybetme beni. Bayağı ışıl ışıl burası ya. Gelmeden var ya şeyi yapın kesin. Bu Arap alfabesini <laughs> hayır lan dur.
Beni bulun, beni bulun.
Arap alfabesinin bu şeylerini, rakamlarını falan öğrenin. Hani kim hangisi bir, hangisi iki, hangisi üç müthiş işinize yarar. Burada yine detaylı bir videoda İran hakkındaki önemli bilgiler kısmında anlatacağım gençler. Böyle güzel bir pazar. Böyle meyve, sebze her şey var abi burada da. Neydi buranın ismi?
Kere Neyhana.
Kerane mi?
Kere Neyhana.
Kere Neyhana.
Ha.
Kere Neyhana'ymış buranın ismi. Sağ ol, sağ ol dayı. Çok sağ ol. Böyle geziyoruz. Her şey var ya. Abur cubur, incik boncuk her şey var. Devam edelim kanka ya. Evet, burası da İtfaiye Kulesi miydi? Evet. Aynen itfaiye kulesiymiş. Şeyin, ee, Tebriz'in. E, eskiden kalma en yüksek binalardan biriymiş bu da buradaki. Bir yangın olduğu zaman tepesini çalıyorlar abi. Yangına doğru devam ediyorlar. Akşam gezerken böyle salaş geziyoruz yine de. Ee, bunu çalıyorlarmış. Yangına oradan hücum ediyorlarmış baba. Burası da yine aynı değil mi? Aynı yangın departmanı diye geçiyor. Karşıda yine şeyler var. Grafiti falan yapmışlar. Bu şeyler falan var mı burada? Bu Amerika karşıtı grafitiler falan. Tahran'da mı yoksa onlar? Sokaklarda.
Ne? Anladım.
Mesela Amerika boykot gibi hani grafitiler var ya.
Yok yok. Onlar sadece ee, burada az olur da Tahran'da daha çok.
Tehran'da mı? Burada da var mı? Tamam. Tamam. Te- ya dur şimdi karıştırmayalım.
Ha evet.
Tebriz'de ne gördük? <laughs> Geziyoruz abi. Benim yine konuşma şeye kaydı. Ne o? E, Hatay, Hatay konuşmasına kaydı.
Evet.
Buradan Tolga'ya selamlar. Sevgiler baba. Şu an saat bak burada e, dokuz ama sokaklar, caddeler vızır vızır. İşlek yani, kalabalık.
Bilmiyorum ya, hani şehirde şu an şey bana aşırı güvenli geldi. İyi bir şey mi bu? Kötü bir şey mi? Şurada bir bina var. Şu büyük ağaçta meşrutiyet e, olayları olmuş. Meşrutiyet, yenilik değil mi?
Evet, evet, evet.
Bir olay olmuş. Bu İslam devriminden önce altı yedi tane mollayı asmışlar abi şu ağaçta. Allah affetsin. Allah yazdıysa bozsun baba, ne asması dur. Asmışlar yani. Ben de şimdi öğrendim. Şimdi bir nereye gideceğiz?
Yani
Snap diye bu uygulamadan araba kiraladık şimdi. E, o gelecek. İran yemekleri faslından başlıyoruz. Bir nereye geldik biz?
pasta dediğimiz
Bu pasta işte makarna gibi bir şey yapıyorlar böyle fırında mırında.
ama pasta, bizde pastayla makarna farklı.
Ha.
Yani
Tabii. Ve İran'da alkol yok diyenin canına tükürürüm, gördünüz mü? Hem de Efes. Şaka lan. Şey bira bu, alkolsüz biraymış. Şimdi şu makarnanın tadına bakalım bir. Bu nasıl? Çok güzel lan. Bu neli?
bundan bir tadım.
Peynirli mi? Yine.
İkisi de aynı.
Etli ama değil mi?
Evet, güzel.
Hmm, et bu daha güzel lan. Bu da fırında yapılıyor bak ha. Bunun ikisi ne kadar toplam? Ne kadar vereceğiz?
Hmm.
otuz T L falan mı vereceğiz? Toplamı şuranın otuz T L abi. Yani hesabı siz yapın. Tümen, riyal bilmem ne var da ben hiç onlardan bahsetmiyorum size. Siz bana bak, yani lirayla düşünün abi.
Lirayla ileri gidin.
Çok karışık çünkü. Bir arkadaşın doğum günü partisi varmış. Beni oraya getirdiler.
Artık
Bir doğum günü partisine katılacağım. Şaka gibi. Nasıl bir parti bilmiyoruz tabii ki. Nereye getirdin oğlum bizi ya? Ha?
kim demiş İran'da parti yok diye?
Bu ne şimdi? Doğum günü partisi mi?
Evet, doğum günü partisi.
Ba oğlum geldik daha dakika bir gol bir. Böyle meyvelerle falan. Oğlum bir şeyler olacak mı? Bak doğruyu söyle. Ha?
Ee,
Vallahi ben de bilmiyorum abi. Nereye geldik? Ne yapıyoruz? Uyduk bizim araça. Abi hadi dedi. Yorgunum da ama. Abi partiye geldik. Bakalım ilerleyen saatler değil mi?
İnşallah iyi olacak.
Bilmiyorum. Şu an sadece oturuyoruz. Kimse kimseyi tanımıyor gibi.
Tut beni. Ben de yangınlar gördüm.
Ben de yangınlar gördüm.
<laughs> Oğlum Türkiye'de değilim lan.
Öylece bırak beni.
Vallahi İran'dayım amına koyayım.
Ne oldu?
Ulan gıcık tuttu lo. Müziğimiz de bok gibi var ya.
Söylemesi ayıptır.
Söylemesi ayıptır vallahi bok gibidir lo.